Bugün size bir arkadaşımı çekeceğim. Kendisi çok düşük kupadır. Şöyle liderlik tablosuna girelim. Savaşçılara basalım. El Primo'ya basalım. Çok yuh, çok çok var. Nerede? Bizimki. Dünya sıralamasına girememiş galiba. Ama yerel T R'de vardı. İzona birinci ya. bin beş yüz kupa yapmıştı. bin dört yüz kırk dokuz kupa galiba. Şöyle biraz uzun sürdü ama bulmam. Heh. Türkiye yüz seksen yedincisi benim arkadaşım. Hatta kanıtlayayım, bin dört yüz elli sekiz kupa. Aliyen. Hemen çıkalım. Arkadaşlara basalım. Hızlı bir şekilde gidelim. Biraz yavaş oldu bu video. Uzun sürdü. Şöyle Aliyen gördüğünüz gibi. Arkadaş olarak burada arkadaş. Hepinize görüşürüz.